Selam millet. Bugün Yüce Maus'la beraberiz. Çok uzun bir zamandır videosunu yapmıyordum gerçekten. Bildiğiniz gibi oynamayı pek sevdiğim bir tank değil. Seviyorum Maus'u. Genel olarak seviyorum, beğeniyorum ama bu kadar yavaş tankla ben oynayamıyorum. Belli bir zamandan sonra, belli bir zaman dediğim bir maçtan sonra beni bayıyor arkadaşlar. Bir akşam ayırdım özellikle. Şöyle söyleyeyim, çok fazla maç yapmadım. Çok fazla maç yapıp böyle 5K'lar 6K'lar olan maçları alamadım. Kusura bakmayın ama en azından uzun zaman sonra bir videosu olsun istedim. Birazcık göstereyim istedim Maus sizlere. Bu yüzden bir gece oynadığım maçları kaydettim ve sizler için videosunu şu anda veriyorum. Hazırladım daha doğrusu. Evet, Middleburg'da yukarı tabii ki gideriz her zaman ama ben bir video çektiğim için ve rakibin de ağır tankları fazla olduğu için şuraya geleyim dedim. Tankın birazcık size zırhını göstereyim dedim. Orta noktaya doğru geldim. Sağ tarafa doğru açı veriyorum gördüğünüz gibi. Bakalım karşımda da bir tane Maus var. Derken ben tabii ki 183'ü tercih ediyorum abi. Maus hiçbir zaman ilk göründüğünde tercih edilecek bir tank değil. Rakipte başka bir tank varsa. EMX gelmiş. Gördüğünüz gibi bu açıda beni delmesi imkansıza yakın. Bakalım atacak mı? Muhtemelen atmayacak bile. Gördüğünüz gibi ilk mermi attıktan sonra beni görmesine rağmen diğer mermileri atmadı. Bu açıda gerçekten Maus ölümsüz gibi bir şey, öyle söyleyeyim ben sizlere. Tabii şöyle söyleyeyim, istediğiniz kadar açı verirseniz verin, karşı taraftaki adam işi gerçekten biliyorsa gold mermiyle deliyor size. Bu yüzden Maus yani aslında hiçbir zaman ölümsüz bir tank değil. Bunun farkına varın. Ama şu açıyı verdiğiniz zaman da oyundaki oyuncuların %90'ından da sektirilecek bir tank. Genelde de tüm videolarımda söylüyorum. Oyunun çoğunluğunu noob'lar oluşturduğu için Maus gibi bir tankla her maç 1.5-2K sektirmeme şansınız gerçekten çok az. Öyle söyleyeyim, çok az. Evet, 1-0 durumunda oldu maç. Baktım bizimkiler sağ taraftan ilerliyor. Ben de burada ilerlemeye başladım. Bakalım şeyde bastım motoruma. Gerçi motora da çok bu tankta Maus da almaya gerek yok. Derken buradan diğer Maus çıktı. Bir tane vurdum, bir yandan sağ tarafa bakıyorum. 183 benimle ilgilenmediği için ilerliyorum. Mouse'un zırhında burası kalabalıkmış abi. Buraya geldik ama burası kalabalıkmış. Şimdi hangisini açı vereceğimi bilemedim. Burada Maus'a bir tane vurdum. Foch da bana bakıyor gibi oradan. Sağlı sollu açılar veriyorum. Bir tane sektirdim burada. Bak şimdi MX-50 100 taretimin yanından deldi burada. Tareti açı vermem lazım ama bu sefer de Maus'tan yiyeceğim. Böyle bir sıkıntı var. Abi çek şu kocaman taretini ya. O taret kaç tondur ya. Burada ön altından atmasına rağmen son mermiyi delemedi. Gördüğünüz gibi 340 yazıyordu. Yani her attığı gold'tu. Maus'u gören gold'a geçiyor arkadaşlar. Kesinlikle bu tartışmasız yani Maus'u gören gold'a geçer. Bu yüzden de açı vermediğiniz zamanlarda delinmesi çok da zor bir tank değil. Ama o açıyı verdiğiniz zamanlarda oyunun en zırhlı tankı, onu her bir şekilde söyleyebilirim. Yani sağ solu önü fark etmiyor. Hatta kıçı da fark etmiyor. Oyundaki tüm böyle tank ele aldığımız zaman oyunun en zırhlı tankı Maus arkadaşlar. 1,5 milyon nereden gelmiş lan? 1389 parça. He pardon, bu Kendi hesabımdaydı. Turnuvadan gelmişti bunlar. Coin turnuvalara boşuna katılın demiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1,5 milyon kredi. 1359'da coin gelmiş. O sırada ben videoyu çekiyormuşum meğerse. <laughs> Ben normalde bu videoyu ikinciye koymayacaktım. Üçüncüye koyacaktım ama alırken fark etmemişim. Aynı maç değil arkadaşlar. <laughs> Farklı bir maç bu. Aynı haritada aynı tarafta doğdum. Komik bir sahne oldu. Tekrardan aşağıdan gidiyorum ama tekrardan söylüyorum, ben bu videoyu çektiğim için buradan gidiyorum. Middle haritasında ne kadar ağır olursanız olun her zaman yukarıya çıkın. Bunu net bir şekilde söylüyorum. Ama video için içeri çıkması lazım. Sektirmemiz lazım. Herkesin gittiği yere gitmemiz lazım. Bu yüzden mouse'la beraber aşağıdan ilerliyoruz. Mouse'da şu konuya dikkat edin arkadaşlar. Karşı karşıya kaldınız mesela. Karşıda bir tank var, sizde bir tank var. Eğer ki karşı taraftaki adam biliyorsa, yani biliyorsa dediğim yani 50'nin üzerinde bir neyse öyle söyleyeyim ben size. Onun atmasını bekleyin. Niye onun atmasını bekleyin diyorum ben size. Şimdi şöyle bir şey var. Bu tankta açı verdiğiniz zaman açı veriyorsunuz ya, tamam onda bir sıkıntı yok ama daha sonra atış yapacaksınız. Atış yapmak için ne yapacaksınız? Adama bakacaksınız. Adama baktığınızda ne oluyor? Tankın taretinin yanında gamma atleti gold yiyor. Yani bu yüzden buna dikkat etmeniz gerekiyor. Genelde atış yaptırın kendinize, ondan sonra atış yapın. Tabi bu her seferinde olmayacak. Sonuçta çok ince bir şekilde karşımda E100 var. Şimdi o adam saklanacak, atmam lazım. Genelde atarsınız ama bu aklınızın bir köşesinde bulunsun her zaman. Adama düz bakarsanız adam sizi taretinizin yanaklarından deler. TD'ler normal mermiyle deler. Ağır tanklar, mediumlar gold'la deler ama deliniyor. Bu yüzden o tarete de her zaman açı vermeniz gerekiyor. Adama böyle bakmayın. Küt diye kafanıza koyduğunda bu mouse'un zırhı nerede dersiniz sonra. Hiçbir tank ölümsüz değildir. Hiçbir tank delinmez değildir. Sadece gereken açıyı vermeniz gerekiyor. Tankı tanımanız gerekiyor. Tankı bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Evet, maç 1-1 oldu. Şu üst yere geçirelim dedik. Adamlar yukarıdan gitmiş. Bizimkiler de aşağıdan gitti gördüğünüz gibi. Şehirde takılmaya devam edeceğiz bir süre daha. Bakalım neler olacak. Tankın kamuflajı bence çok yaklaştı demişim. Yakıştı. Normalde insanlar mouse'da böyle biraz daha ağır, biraz daha vahşi kamuflajları severler ama ben mouse'u böyle tatlı, rengarenk kamuflaj almayı seviyorum. Hoşuma gidiyor. Sağ taraftan gelen bir tank var. Şimdi adamlar buraya basacak gibi. Çünkü üstünlük bakımından avantaj bizde. Maçta 1-2 durumunda sayıca da avantajlılar. O yüzden birazcık bekliyorum burada. Gelen giden olacak mı, olmayacak mı? Kimse yok. Şu sağ tarafa bir atayım kendimi, bakalım neler olacak. Taretimiz bayağı bir yavaş dönüyor, aklımızda olsun. Aha, yakaladım T92 E1. Yakalayamamışım. Kaçtı burada. Fare gibi kaçıyor ya. Hiç sevmiyorum abi şu tankı ya. Yemin ediyorum tam bir fare. Bir de adam böyle human zombici ise altınızda da maus varsa illallah getirir size yani. İllallah getirir, öyle söyleyeyim. Ben bu yüzden yavaş tankları sevmiyorum abi. Ben o tankı gördüm mü o tankı yakalayacağım abi. Yani kafama koymuşsam yakalayacağım. Şimdi mouse'la gel de yakala. Neyi yakalıyorsun? Bu arada maç 3-1 duruma geldi. Bizimkilerin can puanları bayağı bir azaldı. Proget de orada, hemen dönüyorum.
Bu açıdan beni delmesi çok zor. Bir tane vurdum, gördüğünüz gibi çatır çutur sektiriyor. Yani normal tankta verdiğiniz açının fazlasını mouse'la verebilirsiniz. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Diyorum ya mesela IS-4'te 30 derecelik açı verin. Bunda fark etmiyor abi. Fazlasını verebilirsiniz. IS-4'ten çok daha rahat bir şekilde sektirir yanlarından. Tabii yine de böyle yani adama şöyle durmayın yani. Mesela mouse'la IS-4'te şöyle duruyorsanız bu tankta şöyle durabilirsiniz. Onu söyleyeyim sizlere. IS-4 o tarz durumda yandan yerken maus yemez. Bu arada maç 5-3 durumunda geldi. T92'ye bir fare gibi gezmeye devam ediyor. Üste girecek galiba o. Benim o adamı o üstten almam lazım ama muhtemelen yetişemeyeceğim. İşte 24-25 kilometre ile bir yerlere gidemiyorsunuz. Bir de şunu falan söylemeyin, yanlış anlamayın ha. Bu tank 25 kilometreye oldukça hızlı ulaşıyor ağırlığına rağmen. Bu kadar tona rağmen aslında o 25 kilometreye hızlı ulaşıyor ama maksimum 25 kilometre az bir şey. Bu arada maç 6-3 oldu. Bir tane vurdum T92'ye 1'e. Şimdi bu üssü alacağım. 925'teyiz çünkü. Aldın T92'ye 1. Ne oldu? Ben de geldim geri aldım. Maus what the fuck falan yazmışlar ama ben aslında bu maçta gayet yapmam gereken şeyleri yaptım. Bir tane vurdum, adam atmadı bile. <laughs> Adam atmadı bile yani. Karşıda maus şu açıdan beni nasıl dersin o adam? 960'a getirdim. Muhtemelen üstten bu maçı alacağım. Gelip benim bitirme ihtimalleri çok az. Çok zor yani. 3100 canım var. Şimdi hiç arkaya atlamayacağım. Arkaya atlarsam şey yaparlar. Bir tane vurdum burada. Gördüğünüz gibi sektirdim. Tareti de hareket ettirdiğim için adam normalde bakın 545 yazdı. Taretin yanıma gold attı arkadaşlar. Nasıl sektirdim? Tareti sağ sol yaparak sektirdim gördüğünüz gibi. Ve maçı güzel bir şekilde aldık. Fazla vuramadım gerçi. 3801 vurdum ama en azından taktiksel oynadım diyebilirim. Evet, 3. maçımız New Bay haritasında. Bakalım neler olacak. Maus benim görüşüm herkesin hesabında olması gereken çünkü çok farklı bir tank. Gerçekten çok zırhlı bir tank, çok büyük bir tank. Farklı bir oynanışı var, farklı bir zevki var. Ama ben asla mesela kendi hesabımda olduğu zamanlarda da hatırlıyorum. Yani tamam video çekmek için falan oynuyordum ama onun haricinde yani günde bir, bazen iki günde bir, bazen üç günde bir. Yani bir haftada bu tankla yaptığım maç sayısı 5'i geçmezdi, öyle söyleyeyim. Yani arada giriyordum, bir maç oynuyordum. Sektiriyordum, sağımdan solumdan sektiriyordum. Keyfini alıyordum. Daha sonra garajın tozlu köşelerine bırakıp devam ediyordum diğer mediumlarımla. Maus benim görüşüm öyle bir tank. Ağır tank seven insanı bile belli bir zaman sonra bunaltır arkadaşlar. Ağır tank oyuncularını dahi bunaltır. O yüzden çok fazla maç yapmak birazcık insanı bayıyor abi yani. Beni çok bayıyor ama siz de birazcık bayabilir. Şimdi baktım herkes buradan geliyor. Ben de buraya gideyim dedim. Bu arada taretimin üst tarafından delindim gördüğünüz gibi. Adam arabaya yukarıdan bakmasının da avantajları var. Neyse ben gideceğim o tarafa doğru. Bak hemen burada taretimi döndürdüm ve sektirdim. Güzel oradan tabii vurmak. İkinciyi de sektirdim. Binerliği şimdiden sektirdim zaten. Maçın başında dümdüz durduğum için adam taretimden deldi. Evet. Hadi gelin abi buraya. Gösterin kendinizi.
Komple onların yanına çıkmak istemiyorum. Maus büyük bir tank olduğu için sağıma soluma geçip şey yapamayabilirim, vuramayabilirim. Bir tane vurdum burada geçerken Leopard bir adam var aşağı doğru koşuyor. İlginç. Adamlar rakip benden mi kaçtılar yoksa bizimkileri kovalamaya mı gittiler bilmiyorum ama şuna bir tane daha vuracağım. Hop aldım burada. Nereye gidiyorsun Leopard yani? <laughs> Şimdi STB'yi tabii ki takip etmeyeceğim. Birazcık aşağı inip şu tankları görebilir miyim diye düşünüyorum. Çok fazla top açılışı yok arkadaşlar. Maus'un kaç dereceydi şu an hatırlamıyorum. Bakalım ya. Bakalım. Bence kaç biliyor musunuz? Bence 7. 6 ya da 7. Bilmiyorum. Bakacağım şu anda. Seviye 10 ağır tank. Maus. Oo 8'miş lan. İlginç. 8 derece. Yani 7 hissediyordum ama bir dereceyle kaçırdım. Burada 5 nasıl girmedi o mermi bilmiyorum ama 2-0 durumundayız maç. Artık aşağı doğru gideceğim. Canım sıkılmaya başladı çünkü buralarda geze geze. Şu Behçet hala oralarda. Burada bir tane Behçet'e vurdum. 398. Bu arada E75 topu var arkadaşlar. Aklınızda olsun. Bir E100 gibi kodumu oturtan bir topu yok. Belki de Maus'un en sevilmeyen yönlerinden bir tanesi topudur. DPM'idir. İyi bir DPM'e sahip bir tank. Değil. Aslında kötü de değil ama yine de bu cüsseye insan biraz daha bir şey bekliyor. Ebesinin nikahı IS-7 ya. Lan Maus'um ben, Maus'um. Sen beni 1 kilometre öteden nasıl vurdun ya? IS-7 topuyla bir de ya. Bir de IS-7 topuyla işte. Bunlar Russian Accuracy diyorlar arkadaşlar. Çok zor bir atış yaptı. Ben delemezdim o mesafede IS-7 kullansam mouse'u yani. Ne yalan söyleyeyim. Şimdi şu Behçet ne yapıyorlar bilmiyorum ama bir gideyim çekeyim onu. Soldan gelen giden olur mu? Kaçma abi, kaçma kaçma kaçma. Burada son anda vurdum ve Behçet'i çektim. 5-3 durumuna getirdik maçı. Orada bir IS-7 var. STB1 buralardaydı. Maç kritik aslında şu anda. Bizim kendi durumda bilmiyorum ama buradan ilerleyelim. Bakalım STB buralarda mı? 5-4 oldu. Şu IS-7'ye doğru gideceğim. STB yok gibi. Hadi abi. Derken sağ taraftan bir anda STB belirdi. Canını bayağı kaybetmiş ha. Ben daha yüksek canı var zannediyordum. Niye böyle çıktı bilmiyorum ama bir tane vurdum bunu. 499'u yapıştırdım. 10 canı kaldı. Bana dokunursa direkt ölür abi. Nefesimle öldürebilirim şu anda. Paletimi aldı. Bakın işte bunu sevmiyorum. Yanıma geçti. Şu anda ben yüksek bir tank olduğum için şey yapamıyorum gördüğünüz gibi ama dokunarak öldüreceğim. Öldüremedim. Şimdi öldüreceğim. Gel abi gel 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 gel. Hop burada aldım. Arkadaşlar Maus çok yüksek bir tank. Bu Maus'un yüksek olmasının avantajı var. Birçok tankı yukarıdan gördüğünüz için adamların olan açıları size olmuyor. Yani adamın açısı varsa sizin için yukarıdan baktığınız için o açının hiçbir amacı kalmıyor. Çat diye delebiliyorsunuz. Ama şöyle bir dezavantajı var.
Karşı taraftaki özellikle medium oyuncuları işi biliyorsa sizin yanınıza girer. Yani şöyle yapar. Böyle yaptığı zaman, yani dip dibe girdiği zaman Maus'un o tankı vurma ihtimali imkansıza yakın, öyle söyleyeyim. Ben ne zaman bir medium oynasam birebir de Maus veya E100 gibi bir tankla kalsam dibine girerim direkt, böyle yan yana oynarım. Hiçbir şekilde vuramıyor arkadaşlar. Gerçi bu ne kadar denk gelecek size bilmiyorum. Bunu yapabilen oyuncu sayısı, denk gelen maç sayısı çok az olduğu için ama yine de aklınızın bir ucunda bulunsun diyorum. Eğer bire bire giriyorlarsa bir TD gibi oynayın. Kıçınızı bir yere verin. Adamı yanınıza almaya çalışın. Bunu yaptığınız zamanlarda o adam o dakikadan sonra pek bir şansı kalmayacak. Evet, baktım takımım sol taraftan gidiyor. Ben de onlarla beraber gideyim dedim. Ahengi bozmayayım dedim. Rengarenk kamuflajımızla, mouse'la haritanın ismini unuttum. Bu haritanın yollarında ilerliyoruz. Merhaba Kranwagen, ne yapıyorsun sen orada? Aha, vurma. Hemen açıyı verdim burada. Güzel. Kimse de atmadı. Birazcık burada fazla ilerledim gibi sanki. Şu Kranwagen'e vurayım diye. Bir tane vurdum. Hemen açıyı veriyorum. Kimse atmadı zaten. Güzel. Atış yaptıktan sonra abi hemen verin açıyı. Hemen verin. Yani delinmez tabii ki değilsiniz ama yine de verin. Burada ön alt tarafından deldi gördüğünüz gibi. Hiçbir açım yoktu çünkü. Ben de onu delemedim. Hiç güzel bir takas olmadı. He Pregette, ben de öyle diyordum zaten. Gelmiş oradan beni delecek. Çakal seni. Şu adamlar komple medium tarafına doğru kaydılar. Başta burada birkaç oyuncusu vardı. Bu yüzden ben de geldim burada yere attım. <laughs> Çok güzel bir atış yaptım. Bravo bana. Medium tarafından ilerleyecek gibiler. Bizimkiler orada bitirebilirler. Bizim birazcık olaylara akmamız lazım. Şu IS'de koca kıçını çekerse ben de birazcık gitmeyi planlıyorum ama o koca kıçını çekmeyecek gibi o adam oradan. Kitlenmiş abi. Önünde VT var ya. Yani kitleniyorlar böyle bir adama. Bir adama kitleniyorlar. Sanki başka oyunda başka adam yok. Başka oyuncu yok abi yani. 50 yerden atışıyorlar sonra. Sonra ben damage yapamıyorum. MM çok kötü. Benim takımım çok kötü. Benim oyuncularım hiçbir şey vuramıyor. Yani tamam, bunun gerçekten bir şey yapamadığınız zamanlar olacak arkadaşlar. Ben de yaşıyorum yani. Bahsetmiştim hatta bir gün. Bir haritada yani adamların mediumları sol taraftan gitmiş. Sağ tarafta ağır tankları pozisyon almış. Base'lerinde yaka yüz var. Orta tarafa TL7 var. 10 maçtan bir tanesinde, hatta belki 20 maçtan bir tanesinde denk gelir. Gelmedi yani geldiği oluyor. Tabii ki olacak. Bir şey yapamadığın zaman olacak abi. Benim de oluyor. Benden daha iyisinin de oluyor. En babasının bile oluyor yani. Bilmem ne UF diye bir adam var. Onu da arada açarım izlerim. Nadir de olsa. En son şeyde bayağı bir izlemiştim. Yapacak bir şeyim yok diye. Bayramda eşimin memleketine gitmiştim. Orada bayağı bir izlemiştim. O adamın bile etkisiz kaldığı, böyle bir şey yapamadığı zamanlar oluyor. Nasıl diyeyim, Mark'ın bile oluyor E server'ında. Ben E server'ından bahsetmem gerekirse yani. Herkesin olacak bir şey yapamadığı zamanlar. Gerçekten çaresiz olduğu zamanlar. Ama bunun haricinde birçok maçta takımınız ne kadar kötü olursa olsun o damage'i 2.5K'ları 3K'ları yapabilirsiniz. Yapabilecek pozisyonunuz illa var. Yaratmanız lazım sadece, onu öyle söyleyeyim ben sizlere. Ama hiç bok yapamadığınız, 1K vurup öldüğünüz maçlarda olacak. Benim de oluyor arkadaşlar. Öyle şey değil he. 10 günde bir falan değil. Her gün oluyor. Yani her gün bir ya da iki maçında oluyor. Net bir şekilde söyleyeyim yani. Ben buraya iyi maçlar alıyorum. Seyir zevki güzel olsun diye ama benim kötü maçlarım olmuyor mu? Tabii ki oluyor. Gidiyorum amma yiyorum. Bir yere gidiyorum kimse olmuyor. Kimse yok zannediyorum. Basıyorum. Bir anda 5 kişinin arasında kalıyorum. Saçma sapan hareketler yapıyorum. Bunların hepsini yapıyorum ben. Ki yapmıyorum. Beni şey zannetmeyin yani böyle hata yapmayan bir adam gibi zannetmeyin. Az hata yapan da bir adam değilim yani. Bu tarz maçları ben sürekli yaşıyorum. Doğruya doğru. Ama 10 maçtan bir tanesinde yaşıyorum. Yani 10 maçtan bir tanesinde mallık yapıyorum. Öyle söyleyeyim ben sizlere. Onun haricinde her zaman fırsatınız olacak arkadaşlar. Bu arada o VT nereden bizim adamları çekiyor? Çatır çutur çekiyor. <laughs> Spotlanmıyordu bir yandan. <laughs> What the fuck falan yazıyor bizimkiler. Şuralarda bir yerdeydi en son. Hala buralarda mı bilmiyorum. İlerleyelim bakalım. Ne kadar ilerleyebileceğiz maus gibi bir tankta. Aha! Diğerini de aldı. <laughs> Diğerini de aldı. Ben gidene kadar adam benim iki adımımı çekti ya. Helal olsun. Ben adamın yanına gidene kadar iki tane oyuncumu çekti. 6-6 durumunda maç bu arada. Can puanım da fazla değil ha benim de. Şimdi ilerliyorum. Buradan ön altımı kocaman şey yapmayacağım. Çıkarmayacağım. Rahat bir şekilde vurup kaçamasın diye. Neyse o da geri kaçıyor. Şu anda göremez. Şu an ilerlemeye başladım. Evet atlayacağım o şelaleden. Sanki o şelaleden atlayacak gibi bir tipi var. Atlama abi atlama. Beni getirme oralara ya. Şuraya çıkana kadar canım çıktı zaten. Nefes nefese kaldım mouse'la şuraya çıkana kadar ya. Şimdi ben buradan atlarsam acaba böyle kalır mıyım orada? İnşallah kalmam. Atlarken aklımın ucunda o var. İnşallah kötü bir şekilde kalmam. Hop atlarken vurdum bir tane. Aha kalmadım, güzel. Az daha kalıyordum ama. Bu arada atlarken bayağı bir canım gitti. Fark ettiniz mi? Neredeyse tek atış durumuna düştüm adama. Allah'tan sektirdim. Açıyı verdim. Düşünsene oradan atlıyormuşsun abi. Can puanını azalıyor. Adamla tek de vuruyormuş seni. Rezillik olurdu resmen ya. Bildiğin rezillik olurdu. Neyse dördüncü maçımızda bu şekilde noktaladıktan sonra bakalım ne kadar vurmuşuz. 4876 vurmuşuz. Güzel bir maç çıktı. Ve son maçımızda Kastilya haritasında tamamen savunmasız kaldım bir maçta. <laughs> Neler yapacağız? <clears throat> Şu Kastilya haritasını eğer altında yavaş bir ağır tank varsa hiç sevmiyorum abi. Gerçekten hiç sevmiyorum. Altında maus, E100 gibi bir tank varsa yani kesinlikle ağır tanklar bu Kastilya haritasına uygun tanklar değil abi. Bu harita tam TD ve medium haritası. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. E100 pişti olmuşuz yalnız. Olmadı böyle. Yani soldan gitsen ne yapacaksın? Gidemezsin. Ortadan hiçbir şekilde gidemezsin zaten. Mecbur sağdan gideceksin. Sağ tarafta öyle saçma sapan bir yer. Her taraftan gözüken, her taraftan atış alan, özellikle mediumlarınız şu yukarıya çıkmadıysa çatır çutur atış yediğiniz bir yer. Hiç sevmiyorum ben bu haritayı abi. Hiçbir zaman sevmedim. Ağır tankla sevmedim öyle söyleyeyim.
Aha Emil. Emil <clears throat> muhtemelen bizim taraftaki araya geçmeye çalışıyor ama o hareketi Emil'le yapamazsın abicim. Yani yapamazsın. Aha yedim paleti. Sıçtın şu anda. Sıçtın bildiğin. Yani o tankta çok zor. Gidene kadar dünyaları yersin. Burada bir tane daha vurdum. Allah abi şu adam geçmesin oraya. Heh, son anda aldı. <laughs> Yani niye Emil'le öyle bir şey yapıyorsun ya? Maçın başında bastığın şeye de sonra nefesin kesilecek yani. Gidemezsin. O tank oraya gidilmez. Orası bu arada güzel bir yer arkadaşlar. He. Adam aslında oraya böyle bir 1-1,5K canla gidebilseydi iş yapardı orada. Taret maret gösterecekti o kayalığın oradan. Bizi sürekli spot tutacaktı. Çok güzel bir nokta ama Emil'le gidilmesi gereken bir nokta değil, öyle söyleyeyim. Maçın başında Emil'i aldık. Bir tane de tank kaybetmişiz. Kimi kaybettik bilmiyorum. Fark edemedim ben. Yanımda mı biri öldü? Neyse. Şu an yapacağım hiçbir şey yok abi. Gidemem yukarı. Yukarı gidersem direkt spotu yerim. Her yerden atış yerim. Yedim gerçi şu anda. Spot yediğim için gördüğünüz gibi açılı bir şekilde duruyorum. Yukarıdan yemeyeyim diye. Sürekli sağlı sollu duruyorum. Yani direkt böyle durmuyorum. Böyle durursam buradan küt diye adam rahat bir şekilde deler. Ki buraya atış geldi gördüğünüz gibi. Az önce tutturamadı ama geldi atış. Bu yüzden bu haritada yapacağınız şeyler gerçekten çok sınırlı. Hiç sevmiyorum. Şu aradan terliğe vurdum bir tane. Sekti ilginç bir şekilde. Neresinden sekti, nasıl sekti anlamadım valla. Bana bakıyorum bakmıyor. Dur az daha da bir tane daha vurayım şurada. Lan tam dolduracağım gidiyor ya. Çıldıracağım ya. Tam doldurdum. Doldu orada gitti. 11 saniye boyunca durdu orada. Bu arada Sheridan'a çok ballı bir atış yaptım. Gerçekten çok uzaktaydı. <laughs> Sheridan'a vurduk bir tane. Pozisyonumu koruyorum şu anda. Gidemem sağ taraftan. Kendimi gösteremem o kadar. <clears throat> Aha geldi terliğe de. Burada paletini alayım dedim. Yani adama basamasın dedim. Paletini alayım dedim. Hem hasar yaparım dedim. Hem paletini alırım dedim. Ne paletini alabildim ne hasar yapabildim. TL7 Heavy'ye benim bu şansım tutmadı bu maçta. Şuna vurur muyum? Buna tutuyor şansım. Derken o da aşağı atladı. Bu arada maç 3-1 durumunda. Hiç de bir şey yapamadım açıkçası çok fazla. Burada Allah'ım ya Rabbim ya. Delemedim gitti adamı ya. Zannedersin karşısında başka bir maus var ha. Zannedersin o o maus ben TL7 Heavy'yim. Bu arada maç 5-1 oldu abi ve ben hasar yapamadım gördüğünüz gibi. Bir tane vurdum sonunda. Çok şükür bir tane vurabildim TL7 Heavy'ye. Birazdan tek kalacaksınız. Bu arada arkadaşlar mouse'un kaderidir bu. He. Maçın sonunda tek kalmanız. Çünkü tercih edilmezsiniz. Çok yavaş olduğunuz için geri planda kalırsınız. Bu yüzden en sona siz kalırsınız. Sağlı sollu böyle T95 misali arkanıza markanıza gelirler. Sağınıza solunuza gelirler. En sonunda da bitirirler. Yapacak bir şey yok. Yok. Mouse'un kaderidir bu. 2324 hasardayım. Progetto'nun benimle hiçbir alakası yok. Dedim belki çarpar. Bu arada Leopard bir inatla atıyor ama delemiyor. Gel lan gel. Baktığım gibi çevirdi kafasını. <laughs> Şu Progetto'nun tipe bak ya. <laughs> O da gelmiş yanımda başkasını atıyor derken diğer maus geldi. Şimdi hangi birini açı vereceksin değil mi? Hangi birini açı vereceksin işte. En sonunda bunu yaşayacaksınız hepiniz. Hepiniz bu kadar yaşayacaksınız. Progetto kaçtı? En azından sol tarafa açı vereyim. Delme abi. Delme delme delme. Bak atmıyor bile.
Buradan gelen gelene bir tane füze yedim. Diğer füze de geliyor gibi galiba. Yok, diğerinden sektirdim. 2109.90 sektirdim. 3702 hasardayım. Sağlı sollu her yerden basıyorlar abicim. Oh oh oh. Temiz. Gelin. Şey de geldi. Ha, Sheridan de geliyor. Bir tane vurayım. Al sizi götürüyorum. Maus taşımacılık. İkisini birden götüreceğim. <laughs> Bu arada 4709 yine hasar yapabildim en azından, öyle söyleyeyim. En azından hasar yaptık. Şunu da alırsam benim için yeterli olur. Aldım. Güzel. Burada da son atışta da füzeyi yedik. 5087 hasar, 3890 sektirme. Maus bu abi. Maus her zaman bizim kalbimizde yaşamaya devam edecek. Videonun sonuna geldik. Şimdilik görüşmek üzere.